Herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir türev sorusu çözüyoruz arkadaşlar. Bu biraz sert soru. Eskileri de biraz yoklayacak arkadaşlar. Şimdi sorumuzu okumaya başlayalım. Bakın fx'i tanımlamış bakın. bir artı x'in karesi artı bir artı iki x'in karesi bir artı üç x'in karesi bir artı dört x'in karesi nokta nokta yüze kadar bir artı yüz x'in karesi diyor. Şeklinde fx fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre hangi x değeri için yerel minimum noktası vardır? Fonksiyonun türevini alıp bakın arkadaşlar f türev x yapıp sıfır eşitlediğimizde buluyorduk değil mi bunu güzel? Zaten hocam oraya gidiyoruz da bunun türevini nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar iki tarafın türevini almaya başlayalım. Şöyle türevini alıyorum bakın. Şimdi bakın f türev x düzenli bir şekilde yazmak. İki başa düştü. Çarpı bakın arkadaşlar bir artı x. İçinin türevini yazacak mıyım arkadaşlar? Şöyle göstereyim. iki çarpı bir bir artı x yazdım. Artı neden yazdığımı göreceksiniz. Bakın iki başa düştü. İçinin türevini yazdım. iki bir artı iki x. Artı. Bakın iki başa düştü. İçin türevini yazdım. bir artı üç x. Artı bakın arkadaşlar. iki başa düştü. İçinin türevi bir artı dört x artı bakın. Nokta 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 artı. Bakın iki çarpı doksan dokuz bir artı doksan dokuz x. Bitti mi? Bitmedi. Artı. iki çarpı yüz parantez açıyorum bir artı yüz x. Anlaştık mı? Böyle gidiyor. Şimdi bakın arkadaşlar yazdık. Hepsinin iki ortak değil mi arkadaşlar? İki parantezini alsam bakın şunlardan ne gelecek arkadaşlar? Güzel bir şeyler gelecek değil mi? Bakın. İki parantezini aldım. Şöyle yaptım. Çünkü iki tane alacağım bakın. Buradan bir geldi. Bakın buradan iki geldi. Şu ikiyi dağıtıyorum bakın. Artı üç artı nokta nokta nokta. Nereye kadar gidecek bakın arkadaşlar? yüze kadar gidecek değil mi? Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şimdi x'leri yapacağız bakın. Ne oluyor bakın parantezi aldım. Bakın buradan bir geliyor değil mi? bir geliyor. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Bakın dört geliyor. Çarptığım zaman dört x oluyor değil mi? ikiyi buraya dağıttım bakın arkadaşlar. Şu iki ile şu ikiyi düşünün. Şununla şunu düşünün. dört x oldu. Yani ne oldu? dört x yani ikinin karesi. Artı bakın. Şu iki ile biri çarptım. Onun parantezini buraya aldım bakın arkadaşlar. Şimdi üç ile bunu çarpıyorum. Ne oldu arkadaşlar? üçün karesi oldu değil mi? Bakın burada dördün karesi olacak. Bakın şununla şunu çarptım. Paranteze aldım. Şununla şunu çarpacağım şimdi. Değil mi? Evet değil mi? Tamam anladınız. dördün karesi artı nokta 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 artı bakın en son arkadaşlar ne olacak? yüzün karesi olacak değil mi? yüzün karesi x olacak değil mi en son? Peki. Şimdi ben bunun türevini aldığım için sıfır eşitleyebilirim değil mi? Bakın bunu sıfır eşitleyeceğim zaten. Hı, güzel. Sorumuz güzel gidiyor, anlaşılıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar zaten bu götürecek bunu. Yani iki gidecek arkadaşlar. Şunun içinin sıfır olması lazım. Nasıl yapacağım? Hmm.
Şunu biliyorum zaten bakın arkadaş. yüz çarpı yüz bir bölü iki değil mi? Peki burayı nasıl bulacağım arkadaşlar? Mesela birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi artı nokta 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 artı ne kareye kadar gidiyor? Bunun toplamının bir formülü vardı, hatırlıyor musunuz? Hatırlamanızı istiyorum bakın arkadaşlar. N çarpı bakın n artı bir çarpı bakın iki n artı bir bölü altı arkadaşlar çok önemli bir formül. Bakın bunu bilmenizi istiyorum. Bakın ne olur ne olmaz çıkar falan, anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi burada n'imiz ne arkadaşlar? yüz değil mi? yüzün karesi çünkü. Bakın yüz çarpı n artı bir yüz bir çarpı iki n iki yüz bir değil mi? Bölü altı x eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar şunu sağa atacağım bakın. Hatta sadeleştireyim şöyle. Ne oldu? Çarpmaya gerek yok bakın arkadaşlar. yüz çarpı yüz bir çarpı iki yüz bir bölü altı x eşittir ne çıkacakmış arkadaşlar? beş çarpı yüz bir. Şimdi gidenleri görün bakın arkadaşlar. Şu yüz bir ile şu yüz bir gitti. Şununla şu gitse ne olur? yirmi olur değil mi arkadaşlar? iki yüz bir altıya bölünmeyeceği için arkadaşlar şunları aşağı atmam lazım bakın. Şimdi bakın arkadaşlar x eşittir bakın altıyı karşıya attım altı bölü. Hatta bir tık daha sadeleştirebilirim bakın. Şunu üç yapsam, şunu on yapsam şu üçe bölünüyor bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurayı da üçe bölersem yeni gördüm bakın. altı, altmış yedi yapıyor değil mi? Hmm, güzel. X'imiz bakın buradan bir kaldı. Payda hiçbir şey kalmadı. Ne oldu? bir bölü bakın burada altmış yedimiz var. onumuz var. Neymiş arkadaşlar? altı yüz yetmişmiş. Bakın çok zor bir sorudur. Cidden şunu hatırlayacaksınız. Düşüneceksiniz, aklınıza gelecek mi gelmeyecek mi ama arkadaşlar bakın bu çok güzel. Şunun rengini bir değiştirin bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Çok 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 önemli. Böyle bir cevabı bulamazsınız yoksa. Bakın o formülü bilmezseniz istediğiniz kadar uğraşın bulamayabilirsiniz. Anlaştık mı? Bir sonraki sorumuza görüşelim arkadaşlar. Bakın bu biraz dört yıldızlık bir soruydu. Gerçekten düşünmesi biraz zordu. Anlaştık mı? Bir sonraki sorumuza görüşürüz.